TED Meşalesi Balıkesir'de. kırk beş bin metrekare alana sahip olan kampüs binamız, açık ve kapalı oyun alanları, anaokulları, akıl ve zeka oyunları, binlerce kitap, süreli yayın ve görsel materyallerle birlikte dijital zenginleştirilmiş okul kütüphanesi, fen bilimleri laboratuvarı, bin kişi kapasiteli uluslararası ölçüde basketbol ve voleybol sahası bulunan kapalı spor salonu, yirmi beş metrelik yarı olimpik yüzme havuzu, yaş gruplarına uygun olarak dizayn edilmiş yemek salonları, yedi yüz elli kişilik localı konferans salonu ve daha birçok eğitim alanı ile sosyal tesisi içerisinde barındıran yapıda ve çocuklarımızın çok yönlü eğitimine katkı sunmak üzere tasarlanmıştır. En son teknolojiye sahip öğretim sistemi ve akıllı tahta uygulamaları ile öğrencilerimize kesintisiz, katılımı kolaylaştıran, etkin ve verimli bir eğitim ayrıcalığı sunmaktadır. TED Meşalesi Balıkesir'de.